Evet efendim, pirzola pişti. Salata yapıldı. Pirzolanın harmanladım efendim. Çok güzel pul biberi, kekik falan koydum böyle. Harmanladım. Ondan sonra kızarttım. Bu şekilde oldu. Salatamızın içerisinde ne var efendim? Onu da söyleyeyim. Marul var, kırmızı lahana var, kuru soğan var, domates var, sumak var, yağ var, limon var efendim. Salatamız da bu şekilde. Gelelim efendim. Mangaldan çıkmış gibi değil mi efendim? Kırmızı biber, kırmızı biberi efendim. Bir de sivri biber var burada. Görüyor musunuz? Bir de domatesi kızarttım efendim. Sanki mangaldaymış gibi oldu. Burada kavunum var. Burada eriğim var. Burada kirazım var efendim. Burada da İnci ablanın göndermiş olduğu mamaları. Allah kendisinden razı olsun. Bu ziyafeti de bana her zaman destek olan Günnur kocamdan, hanımefendiden kesesine bereket. İnci ablanın aynı keza, Cansel Akman'ın aynı keza efendim. Ve bu arada şunu söylemek istiyorum efendim. Ocağımı da tertemiz sildim. Görüyorsunuz yapmış olduğum menü ve bir yandan da ocağı sildim. Ve sevgili Çağla Akalın'a da geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Acil şifalar diliyorum. Ben ve eşim Günnur adına konuştum efendim. Yani Allah şifasını versin efendim. Evet, bugün Sibel Baysal mutfağından efendim bu kadar. Görüşmek üzere efendim. Merhabalar.
Araba geldi, araba.
Ha, evet, ne yapıyorsun?
Merhaba.
Nerelisin sen?
Ben Afganistanlıyım.
Ne iş yapıyorsun?
Çalışıyorum inşaat.
Nerede?
İnşaatta çalışıyorum.
İnşaatta. Tamam canım, görüşmek üzere. Bay bay. Tamam, çekiyorum. Efendim, kasaba geldim efendim, kasap. Ondan sonra pirzola alıyorum. Yani pirzola, kasap. Efendim Günnur kocamla birlikte Günnur kocam Kemal Paşa tatlısını seviyor. Ben de Hatay künefeyi seviyorum. Şimdi inip alacağım efendim.
Efendim pavurum bozuldu sıcaktan dolayı. Kocam Günnur'la beraber geldik almaya. Dur bir dakika, şurayı çekiyorum. Ondan sonra kapalı efendim, görüyorsunuz. Efendim burası da gece kondu. İki tane amca oturuyor, benim komşum oturuyor burada. Oturuyorlar, hava alıyorlar, ne güzel. Hava sıcak ama burası gölge. İyi misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Allah iyilik versin. Allah iyilik versin diyorum. Almanya demedim. Evet, gecekondu efendim burası. Çok güzel. Bir tane amca oturuyor. Benim komşularım. Efendim görüyorsunuz pirzola aldım. Bir de çocuklara da aldım. Yani ondan sonra bir de biberiye turşusu alıyorum. Şimdi getiriyor çocuk. Kasap. Kasapta satılıyor organik biberiye turşusu. Efendim çocuklara pirzola aldım. Ondan sonra teşekkür ettim canım. Ondan sonra pirzola demişim yani, kendime aldım da. Ondan sonra çocuklara da aldım. Bir de biberiye turşusu aldım efendim, görüyorsunuz. Ha. Hayırlı işler. Küçük kavun var mı? Bunlar biraz büyük.
Evet, var.
Ben tekim de o yüzden.
Evet, var.
Rica edeyim küçük bir tane efendim. Evet efendim, kavun alıyorum. Aa, ne varmış burada? Yöresel lezzetler varmış efendim. Köy yumurtası varmış. İyi iyi. İyi ablacığım. Hı. Evet efendim, görüyorsunuz. Burası da manavım. Kırmızı biber aldım. Charleston biber sordum. Yoktu efendim. Olsun. Kırmızı biber de güzel olur. Pirzolanın yanında kızartacağım. Alışverişimi yaptım. Bir teneke yağ aldım. Kavun aldım. Pirzola aldım. Çocuklara kemikli et aldım. Erik aldım. Ondan sonra ne aldım başka? Domates aldım. Biber aldım. Yani kocam Günnur'la beraber alışverişe çıktık işte. Hava da çok sıcak efendim. Allah'tan ki bak eve geldim. Vadide de çalışma var yani. Çok güzel şeyler yapılıyor efendim. Hah. Oh, girdim vallahi.
Efendim, Sibel Baysal mutfağından bugün ne var efendim? Pirzola terbiyelenmiş. Domates ikiye böldüm, kızartacağım. Kiraz, kavun, papaz eriğini çok zor buldum efendim. Kırmızı biber, sivri biber efendim. Pirzoladan sonra biberi kızartıyorum. Ardından domatesi kızartıyorum. Ve ne almışım? Yağ almışım efendim tenekeyle. Ve salata malzememizde ne var? Bir baş soğan, kırmızı lahana, marul, 2 diş sarımsak, domates, üzerine sumak koyacağım efendim. Ondan sonra sevgili İnci ablaya da bu mamalardan dolayı teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Çocuklarımı düşünmüş, göndermiş. İnci abla ne kadar da ismini verme Sibel dediyse de ben dayanamadım. Çünkü çok iyi bir hanımefendi efendim. Ondan dolayı tabii ki Günnur kocam da ne yaptık? Bugün alışverişe çıktık efendim. İşte bir şeyler aldık, gezdik, tozduk. Yani evet, yemek piştiğinde efendim tekrar salata, pirzola, domates, sivri biber hazır olduğunda efendim az sonra göreceksiniz. Evet efendim, bu da dünden kalma iki tane dolma kaldı efendim. Bir tane mi iki tane mi tam olarak bilmiyorum. Herhalde bir domates dolması, bir de şey kalmış. Biber dolması. Bu da efendim köpeklerime Günnur'un kesesine bereket efendim. Et kavuruyorum köpeklerime efendim. İnci ablaya da teşekkür ediyorum efendim. Bugün mamaları göndermiş. Allah işini gücünü rast getirsin. Aynı şekilde aynı kezada Günnur hanımefendi aşkıma da teşekkürlerimi arz ediyorum. Köpeklerim efendim bunlar. Şu kaynayan köpeklerime, bu da bana. Az sonra göreceğiz efendim piştiğini. Evet efendim, pirzola pişti. Salata yapıldı. Pirzolanın harmanladım efendim. Çok güzel pul biberi, kekik falan koydum böyle. Harmanladım. Ondan sonra kızarttım. Bu şekilde oldu. Salatamızın içerisinde ne var efendim? Onu da söyleyeyim. Marul var, kırmızı lahana var, kuru soğan var, domates var, sumak var, yağ var, limon var efendim. Salatamız da bu şekilde. Gelelim efendim Mangaldan çıkmış gibi değil mi efendim? Kırmızı biber, kırmızı biberi efendim. Bir de sivri biber var burada. Görüyor musunuz? Bir de domatesi kızarttım efendim. Sanki mangaldaymış gibi oldu. Burada kavunum var. Burada eriğim var. Burada kirazım var efendim. Burada da İnci ablanın göndermiş olduğu mamaları. Allah kendisinden razı olsun. Bu ziyafeti de bana her zaman destek olan Günnur kocamdan, hanımefendiden kesesine bereket. İnci ablanın aynı keza, Cansel Akman'ın aynı keza efendim. Ve bu arada şunu söylemek istiyorum efendim. Ocağımı da tertemiz sildim. Görüyorsunuz. Yapmış olduğum menü ve bir yandan da ocağı sildim. Ve sevgili Çağla Akalın'a da geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Acil şifalar diliyorum. Ben ve eşim Günnur adına konuştum efendim. Yani Allah şifasını versin efendim. Evet, bugün Sibel Baysal mutfağından efendim bu kadar. Görüşmek üzere efendim.